Oldum az seneler sarf etmedim ki.
Oldum, az çeneler sarf etmedim ki.
Evet, bugünkü soframız da böyle. Hayır, olmadı.
Sen niye geldin?
Herkese merhaba, ben Bahar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 Aralık Cuma ve biz bugün görmüş olduğunuz üzere hazırlandık. Kızlar odasında hazırlandılar ve kafeye gideceğiz. Avlu tarafına geçeceğiz. Yarın da sabah antrenmanım var. Antrenmandan sonra kızların antrenmanı var. Onu bekleyeceğim. Sonra saçlarımızı kestirmeye kuaföre gideceğiz ve oradan pazara uğrar artık geliriz diye düşünüyorum. Çünkü yarın yemeğimiz yok. Mutfağa inip yemek yapacağız. O yüzden şimdilik size bir merhaba diyeyim, bir açılış yapayım istedim. Şimdi hazırlanayım, eşyalarımı toplayayım, kızların odasına gidelim. Çantamı hazırlayayım, gidelim. Çanta olarak ne alsam acaba? Yeah!
Nasıl olmuşum ama öyle yapamadım çünkü Bahar bana acele ettirdi.
<laughs> Çünkü yaparsın inşallah.
Çünkü yaparsın.
Evet, Tuğçe de hazır zaten. Ben sanki bu anı yaşadım. Sen niye böyle duruyorsun?
Ben çok mutsuzum gençler.
Evet, bu da kızların yılbaşı ağacı. Migros'tan aldılar bunu.
Evet.
Süsleri de pek güzel.
Ben montu niye giymedim?
Bunun videosu Tuğçe'nin Instagram hesabında.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence acele etmeyin çünkü daha yemek başlamamıştı.
Bye bye.
Tuğçe fotoğraf paylaşacak. Çektik de. Göster Tuğçe.
Bence Snap'ten olduğu için bulanık.
Değil mi? Yo, aslında güzel nesi var. Biraz küçük. Yemeğimizi yiyelim. Nohut pilav var. Zaten hiç sevmem. Aslında severim normalde ama yoğurdundakini sevmiyorum. 40 yılın başı dışarı çıkalım deyip de yağmura yakalanmış mıyızdır?
Gerek. Ben en son 10 Kasım'da dışarı çıktım.
10 Aralık bugün ayın.
Bir aydan beri. Bir
Bir ay.
Farkında mısınız?
aydan beri toplu hiçbir şey yapmıyoruz.
Sosyal insan.
Hümeyra'mız yok.
Evet, Meyra yok.
Evet, biz bir aydır gitmiyoruz. <gasps> Çok hızlandı.
Ne yapacağız?
Şu an bayağı hızlandı. Tam vaktinde geldik buraya. İnşallah otobüsümüz gelir ve gideriz. Hava soğuk değil ama yağmur yağıyor. Ay, çok bitkin görünüyorsun.
Çünkü saçlarım bozuldu ve artık saçlarımın değişmesini istiyorum.
Yarın saç kesim günü. Yeah. Neyse, bu yağmurda ıslanmak istemiyorum.
Sizce ben bu çok saçımı nasıl azaltabilirim?
Şey diyeceğim, bu arada Bahar bu videoyu yayınlayana kadar Ayşe çoktan saçı ya kestirmiş ya da kestirmemiş olur.
Kestirmişim.
O yüzden bu soru gereksiz.
Başka bir yöntem yolu yok zaten. <laughs> Ya kestirecek ya kestirmeyecek. Ya da intihar etmiş oluyor.
Yok, ya kestirecek ya da tamamen vazgeçmiş olur.
Bence yarın hepimiz de kestireceğiz.
Evet.
Neyse.
İş.
Telefonum ıslanmasın, artık kapatıyorum. En son artık avluda görüşürüz diye düşünüyorum, değil mi?
See you. Evet.
Evet.
Aksa
Arkadaşlar sizi bu sese maruz bıraktığım için çok özür dilerim.
vermem seni ellere, ordu
Ama susmuyorlar.
Ordu yüzüme da
üstüme dolansa sürmeli aman.
<laughs> Sürmelim ama bunu bilmiyorum, Tuğçe'den çalıyorum.
Oy Mehmet'im Mehmet'im.
Evet, biz geldik ve şu anda her yer rezerve ama boş. Çünkü niye?
Millet diyecek bunlar belgesel mi çekiyor?
Yarım saat sonra başlıyor.
Merhaba.
Bu ışıklar yanmıyor ve bunlardan dolayı kırmızı gözüküyor. Çok sinir oluyorum. Biz tabii ki çay ver içersen, ben var
Çay var içersen, ben var seversen.
Mi var seversen.
seversen.
<laughs>
Sorgusuz sualsiz emrinde bulsa, ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ben yalnızım sevgiler. Döndür kalbimi çöle. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan.
Allah'ım çok şükürler olsun.
Başlarsan şarkı söylesem biri benim YouTube'una çekse.
Yurdumuza geldik. <laughs> Hava o kadar soğuk ki çok üşüdüm. Artık koşa koşa gitmek istiyorum.
Dondi.
Aa! Aa! <laughs> Buralar biple.
Çorabım yırtıldı.
Gelmiş bulunmaktayız. Yürü aç. Herkese 11 Aralık Cumartesi gününden merhaba. Şu anda saat 10 ve ben yurttan çıktım. Biraz da güneş var, bakamıyorum. Çıktım ve spor salonuna gideceğim. Necati Bey Eğitim Fakültesi'ne gidiyorum. Oradaki spor salonunu kullanıyoruz. Normalde şurası da Çağış'ın spor salonu. Ama burada yer yoktu. İnşallah ikinci dönem buraya geleceğiz. 11'de antrenmanım var. Daha sonra saçlarımızı kestirmeye gideceğiz. Ben önlerine kat attıracağım saçlarımın. Kızlar da kestirecekler saçlarını. Ay, ondan sonra pazara uğrar, yurda geri geliriz. Şimdilik kapatıyorum size.
Şu tipime bakar mısınız? Kızlar da antrenmana geldiler.
Saçımı son kez böyle görüyorsun. Korktum kız, ne yapıyorsun?
Sena, Sena. Evet.
Saçımı son kez böyle görüyorsunuz.
Ayşe hayatında ilk defa saç modeli değiştirecek.
Evet, ilk kez katlı kestireceğim, heyecanlıyım.
Ya.
Daha önce hiç kestirmedim.
Ve ben şeyi düşünüyorum. Bu terimle o saçları nasıl kestireceğim?
İlacın parasını vereceksin.
Evet, biliyorum. Bu da ilacın parasına taktı ya.
Ben şeyim arkadaşlar, bu grubun hatırlatıcı şeysiyim. Herkesi uyandırırım sabahları. Mesela Hümeyra sabah hastaneye bizden erken gidiyor ama vücudum nedense onu kaldırmak zorunda hissettiriyor ve Hümeyra'yı da sabahları ben kaldırıyorum.
Maşallah sana.
Evet.
Yani alarm iki kere çalmaz, ben de ilkinde kalkarım.
Ben de alarm bile çalmaz.
Tuğçe beni
Heh.
Ben gideyim üstümü değiştireyim. Kızlar spor yaparken de uygun
Tuğçe çekelim.
buraya vursam acır mı?
olursa çekerim. Acımaz.
Tamam.
Düştük Balıkesir yollarına. Ayşe diyor ki saçlarım bugün kötü olursa beni yoğun bakıma alın.
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Ciddiyim, bayılabilirim. Kendime çok güvenmiyorum.
Saçmalama kızım.
Tamam, kendime güvenmiyorum.
Ayşe'nin biraz psikolojisi bozuk.
Neyse bozuk?
Benim
Psikolojisi.
böyle takıntılarım var.
Psikolojisi bozuk.
Kusura bakmayın.
Bilemiyorum ama şimdi kuaföre doğru gidiyoruz. Oradan da pazara geçeceğiz artık. Ben anlattım zaten.
O saçlarla pazara gideceğiz.
Saçlarımı sadece önlerini şey yaptıracağım.
Neydi o? Kat attıracağım.
Bahar'la aynı modeli yaptıracağız. Heavy miydi? Neydi? Baby bir şey. Tam bilmiyorum.
İşte bilmiyoruz ama onu yaptıracağız. Benim zaten bir tane perçemli fotoğrafım var. Onu göstereceğim. Önlerinin öyle olmasını istiyorum.
Benim fotoğrafım yok.
Benim de var Ayşe.
Benimkini sana gösteririz.
Böyle yap.
Neyse artık. Buradan go.
Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk and I forget about the clock.
Ayşe bitti.
I slow it down.
Sen aynen.
My friends are sitting laughing, but I just keep
Dalga geçer misin YouTuber'ım? Canlı yayında kullanmıyor musun?
<laughs> Sağ olun.
Lying
Şu an ben
Too many places
İki hafta
Ondan sonra böyle saçların dibine değmeden
Şu an nasıl Ayşe? Çok güzel oldu.
Dur ben bir kendim hazır olmam.
<laughs> Bağıramam zaten.
Derken yapmayacağım mı onu? Bak bana haber ver ama, tamam mı?
Ama şu an gördüm, şu an bağırmam lazım. Hayır olmadı. Saçları nasıl olmuş?
Güzel. Beğendim.
Bakalım. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Çok anlaşılmıyor ama.
Kadın bana ne dedi biliyor musun saçımı yıkarken? Saçların çok gür, bununla nasıl uğraşıyorsun? Artık buradan.
<laughs> Gerçekten çok gür saçlarım. Acayip çok saçları var. Saçlarım nasıl olmuş?
Ya. Güzel.
Hı? Zaten perçemli biliyor musun senin? Nereden kestireceksin?
Şuradan.
Orası çok kısa.
Şuradan kaşının hizasından dedi.
Ayşe bu şuradan mı?
Hayır, altından. Şuradan.
Şuradan. Biraz bu şuradan mı olsa?
Bakacağım.
İyi mi?
İyi.
Yine alalım, nasıl oldu saçımız?
Bilmiyorum, bunu sen söylemen lazım.
Bence güzel olmuş.
Düz daha iyi olur gibi ama, değil mi?
Ne?
Düz
Yo, böyle de güzel olmuş.
daha iyi yakışır gibi.
Beğendiniz mi Ayşe Hanım?
Ulan koyayım ben.
Beğendim ben. Kızlar. Ben size her zaman kestirdim.
Bilmiyorum perşembe.
Saçı sadece biraz aşağılara indirdim.
Bahar sen aynısı.
<laughs>
Ciddiyim aynısı.
Çünkü biraz kerküllerimi kısalttım ve şuralardan kestirdim bu kadar. Pek bir şey yapmadım. Burası da Balıkesir'in Atatürk Parkı.
Ben yaptırım. Gelin ve damat vardı.
Zeytinlere bakın. Pazarın bir ucu burada, bir ucu burada, bir ucu da geldiğimiz yerde. Pazar alışverişimiz son bulmuştur. Tuğçe bugün çok agresif. Alışverişimiz doldu, poşetimiz ve gidiyoruz.
Pamuk personelini döver artık. <laughs> O çocuğu dövüyor.
<laughs> Biz aşağı indik, yemek yapmaya başladık bile.
Evet görüyorsunuz olmuş rendeleri.
Şimdi size neler yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle her hafta yaptığımız salatamızı yapacağız. Daha sonra burada Hatice'lerin yapmış olduğu içli köfte var. Ne kadar çok kolesterolüm çıkmış olsa da arkadaşlarım bana <laughs> diyet programı olarak bunları sunuyorlar. Başka ne yapıyorduk? Annemin yaptığı tarhanadan bir de burada sarmamız var. Sarma.
Ben boş yer bulacağım.
Menümüzü sayar mısın?
Başlangıçtan ama.
Ya başlangıç çorba.
Ne çorbası?
Tarhana.
Evet.
Ankara spesiyeli.
<laughs>
<laughs> Nohut taneleriyle birleşmiş.
Tamam geç.
Daha sonra
İçli köfte.
ana yemek içli köfte ve yaprak sarma.
Evet. Ve yanında en sevdiğimiz salatamız.
Ne bu? Ne bu?
Soğuk olarak.
Soğuk olarak
Bu kime ait?
Ayşe.
Ay turşu getir.
Turşu. Canım turşu.
Lahana ve
Dereotu.
saçlarım yağlı değildir, kendim yağlamıştırım.
Şey nerede?
Tuğçe yağ sürmüş.
Deterjan.
Ve biz burada dağ gibi bulaşık yıkadık Ayşe ile.
Bu mu?
Hı?
O mu sizin deterjanınız?
Yok bizimki orada. Ama galiba o da bizim, evet. Hatay usulü kırmızı biber. Kırmızı biber tereyağımız. Bunu ben getirdim. Onları ısıtacağız. Ay çok güzel. Bir önce yemek istiyorum. Ben bugün oradan konuşuyorum.
Bitik.
<laughs> Biteyim gerçekten.
Yapmış ya.
Ne yapmış? Aha annemin tarhanası.
Aynen hep öyle oluyor.
Bunu hemen koyalım.
Ve burada pişmekte olan sarmamız. Peki ben bugün kolesterolümü tavan yapmış mıyımdır?
Sen bugün öldün bacım.
Ben sabah kahvaltısı yapmadım. Hiçbir şey yemedim bugün.
Biz de sadece yoğurt ve yulaf yedik.
İşte sadece çiziyle duruyorum ben. Dostlar.
Şu an var ya önüme 10 kilo tavuk koysan onu bile yerim.
10 kilo tavuk mu?
Evet, iki tane bıdık burada ne pişiriyor?
Ben hala çorba başındayım. <laughs> Tuğçe de ceviz kavuruyor.
Tuğçe Şef, siz ne yapıyorsunuz?
Bana Hatice Şef ceviz kavurmamı rica etti. <laughs>
Aynen.
Salataya katacakmışız.
Tarhana çorbamızın ne kadarı kaldı?
10 dakikası var.
Salataya turşu mu doğrasak acaba?
Hayır ya, yanında yerim.
Hayır, yanında yiyelim. İkimiz de aynı tepkiyi verdik.
Ayşe Şef de geldi.
Ben bugünlerde seninle çok aynı fikirdeyiz. Acaba kıyamet mi kapacak?
Acaba ölümümüz mü yakın?
Ben de bir
Ya.
Hayır. Tereyağımız nerede?
Geçen hafta bana Hümeyra yapıyordu. Bu hafta ben yapıyorum. Hümeyra'nın şefliğini aldım.
Ama biz bu yoğurtluyu çok sevdik. Ne yapalım?
Aynen.
Bütün yörelere karıştırdık şu anda. Bu Hatay'ın
Acı mı ya? Hatice yemekler acı mı?
yemekler mi? Elimle atmak istemezdim ama.
Kız ben acı yerim inşallah. Yerim. Bu da anam kurdu. Canım anam. Şu kase bir tane daha var.
Ayşe sen bunun dibini sıyırmayı seversin değil mi?
Ekmek yok.
Şey var mı başka toz biber? Siz getirdiniz mi?
Hayır.
Hayır getirmedim. Biz buraya bir kendimize
<laughs> Evet biz bugün.
Onu fark ettim.
saçları yapıyor. Cıl.
Kendi tereyağı koyma.
Ne be, öleyim mi ben?
Öl.
Ay koy koy.
Bir ucuk, bir damla. Tamam.
Bak bana 3 kilo damarların tıkanacak.
Hangisi senin?
Evet, bugünkü soframız da böyle. Sarma, içli köfte, Tuğçe açlığa dayanamayacak.
Ben şunu çekiyorsan çek.
Çorbamız ve salatamız. Haydi afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Kızların odasına kahve içmeye gideceğiz ve sıfatına anlaşıldığı üzere çok yorgunum. Gerçekten çok yorgunum. <laughs> Tek temennim ödevi yapmış, gelmiş, yatağıma yatmış ve sabah 1'e kadar uyumuş olmak istiyorum.
Bahar yarın 10'da kalkıp telefon açıyor. Bahar yine 11'de mi kalktın ya?
Evet, geçen hafta öyle oldu. Saat 11 ve ben böyleyim.
Ama bu hafta bence olmaz.
Ama bak böyleyim. O kadar uykumu almışım ki daha da uyumaya <laughs> çalışıyorum. Gözlerim açılmıyor. Ve diyorum ki herhalde saat 1 oldu ya. Ben bayağı uyudum. Bir baktım saat 11. 11 derken bir vakit değil ama olsun be. Ben kendi kahvemden içtim. Türk kahvesi içesim yok.
Tripodum, telefon ve ben, bir de Hatice gidiyoruz. Hadi.
Niye beni en son söyledin?
Hadi gidelim dostlar.
Hadi biraz komşuculuk oynamaya. Ayşe.
Oda kartımızı al ve gel.
Allah'tan bu sefer bizi kurtaracak bir simge de yok.
Evet, Simge Bursa'da dostlar. Bardakım ve ben. Merhaba.
Hayırdır bacım alacaklı gibi.
Aa, yılbaşı ağacınız var.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bak biz geleceğiz diye bu oda temizlenmiş.
Hoş
<laughs>
Ne sıktınız, güzel kokmuş.
geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizim odanın halini bir görseniz.
Biz seni çağırmamıştık.
Şurası bir mağaza.
Sen niye geldin?
Ne diyor?
<laughs> Biz seni çağırmamıştık. Sen niye geldin?
Aşkım, Baharım.
<laughs>
Bunları diyen kimdi?
Ben de Hurç'tan pantolon aldım geçen gün. Tuğçe Hümeyra'nın masasına deptim hepsini. Gelince topladım. Botlarımı çıkardım yine orada.
Gerçekten yorgunum dostum.
Bugün sporlarım orada. Tuğçe en son beni atacaktı odadan <laughs> ayakkabılarını kaldır diye.
Ayşe'ye psikolojik baskı yaptım ama yine kaldırmadım. Ben kaldırdım en son.
Kaldırmadım yine de.
Saçlarını beğendin mi?
En son ben.
Saçımı yağladım.
Ben seni hala görmedim.
Arkadaşlar Tuğçe'nin saçına yağlı demeyin çünkü o her akşam yağ sürüyor.
Bak.
Dak sürüyor.
Sindirdiniz mi yediklerinizi?
Hayır.
Evet.
Biz sindirdik.
Biz sindirdik.
Ben de sindirdim.
Biz buradan çıktık.
Biz bence çok yemedik ki zaten. Normal yedik. Çorba biraz fazlaydı. O da benim çorbam tamdı.
Ben çok yedim işte.
Hatice benle takılır mısın ya da ben seninle takılırım.
Evet.
Ben biraz
Hatice benim oda arkadaşım. Benim oda arkadaşım. Vermem kimseye.
Artık bizim arkadaşımız.
Duyuyorsun.
artık benim
Evet, şu anda videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız ve ben tabii ki ne unutmuşum? Bir kapanış videosu çekmeyi unutmuşum. O yüzden kısa tutup size hoşçakalın demek istiyorum.
Hebele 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 hebele.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.